Bir milletin ruhu onun dilidir. Türkçe, yalnızca bir iletişim aracı değil, aynı zamanda binlerce yıllık bir medeniyetin taşıyıcısıdır. Taşa kazınan o ilk sözlerde, Dede Korkut'un hikayelerinde, Karacaoğlan'ın dizelerinde, Yunus Emre'nin ilahilerinde yankılanır sesimiz. Kelimelerimiz bizi geçmişe bağlayan köprü, kültürümüzü taşıyan güçlü bir nefestir. Kültürümüzü, değerlerimizi, inançlarımızı ve hayallerimizi nesilden nesle aktaran en büyük birikimimizdir. Sadece geçmişin değil, geleceğin de anahtarıdır. Her harfinde değerlerimiz saklıdır. Vefa, saygı, merhamet, birlik. Kadim kültürümüzü değerlerimizin ışığında yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için buradayız. Türkçe ve dil eğitiminde çağı yakalayan, teknolojik gelişmelerden faydalanan, yeni fikirler üreten öğretmenler ve akademisyenlerimizin çalışmalarının duyurulması ve eğitim sistemimizdeki iyi örneklerin yaygınlaştırılması amacıyla bugüne kadar 3 konferans düzenlenmiştir. Bu konferanslarda yer alan iyi uygulama örnekleri bilimsel bir değerlendirmeden geçirilerek seçilmiş, konferans sonrasında yayımlanan bildiri kitaplarıyla öğretmen ve araştırmacıların istifadesine sunulmuştur. Ayrıca alanında uzmanlaşmış konuşmacıların yer aldığı panellerle atölye çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Gelenekten kopmadan geleceğe emin adımlarla ilerleme kararlılığında olan Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı, bu yılki konferansı Milli Kültür ve Değerler Edinimi Eylem Araştırması temasıyla hayata geçirmektedir. Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle hedeflenen, köklerinden beslenen, geçmişiyle gurur duyan, geleceğe ümitle bakan ve medeniyetimizin değerlerini yarınlara taşıma idealini benimseyen bir kuşak yetiştirmektir. Bu doğrultuda değerlerini içselleştirmiş, sorgulayıcı, üretken, bilge, cesaretli, merhametli, vatansever, estetik bakış açısına sahip, ahlaklı, sağlıklı, iradeli insanlar yetiştirilmek istenmektedir. Bu bakımdan değerlerin eğitim süreçlerine etkin bir şekilde dahil edilmesi büyük önem arz etmektedir. Bu hedefler doğrultusunda gelenekselleşme yolunda ilerleyen Türkçe ve Dil Eğitiminde İyi Uygulamalar Konferansı'nın dördüncüsü, Türk Dil Kurumu'nun işbirliği ve katkılarıyla burada Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu yerleşkesinde gerçekleşmektedir.